Ne boş. Ya çok güzel olmuyor mu ya?
Çok güzel gerçekten, her şey çok güzel gidiyor.
Bahar ne yapıyormuş?
Ha şimdi aradım bakıcıyı, yemeğini yedirmiş, şu anda beraber çizgi film izliyorlarmış.
Oh şahane, şahane.
Akif, ben bir lavaboya gideyim. Makyajımı tazeleyeyim, bir de hava alayım geleyim, tamam mı?
Tamam, tamam canım benim. Tamam benim canım. Sen de epey yoruldun.
Yok canım. Sağ olsun Suzan bütün yükü üstümden aldı.
Sağ olsun.
Bu arada Suzan eski eşinmiş, hiç söylemiyorsun.
<laughs> Maşallah sen de benim hakkımda epey bilgi topluyorsun yani.
<laughs> Yok canım, yani öyle laf arasında söyledi. Bakıyorum yine aynı takımı giymişsin. Hı?
Öyle oldu. Zevkine güvendiğim, kıymet verdiğim bir hanımefendi tavsiye etmişti. <laughs> Ben de tavsiyesine uyuyorum.
Sen benimle flört mü ediyorsun şu an? Hı?
Vallahi Yaman'la aranda bir şey var mı? Onu bir söyle, ben ona göre cevap vereceğim sana.
Henüz yok. Yani bekar, yakışıklı bir adam değil mi? Neden olmasın?
Bekar, yakışıklı. Neden olmasın, doğru söylüyorsun.
Karına bakıyorsan gelmiyor.
Ya <laughs> yok daha neler ya Allah'ını seversen. Neticede iş arkadaşıyız biz ya. Allah Allah. Esnaf adamız. Onda yani iş arkadaşımla da <laughs> konuşamayacaksam öyle değil mi? <laughs> O değil, mesele o değil. Ben hiç şey yapmam o konuda Nebahat'te. Çekinmem Nebahat'ten. Çekinmem de yani Nebahat'in de seni ciddi bir tehlike olarak gördüğü de gerçek. Öyle.
Bak sen, nasıl bir tehlikeymişim ben?
Yani nasıl tehlike olacak Allah'ını seversen? İşte güzel kadınsın zaten. Bir de böyle fular mular meseleleri oldu. Vallahi yani hani Yakalayacaktı ya. Yakalayacaktı. Vallahi billahi ödüm koptu ya. Fularını bende kaldı al zaten.
Ay ben anlamadım yani bu fuların benim olduğunu niye söyleyemedin ki Nebahat'e?
Çünkü çok güzel bir kadınsın. Çok çekici bir kadınsın. Fuları zaten sen Ankara'da düşürdün. Ben Ankara'da buldum, cebime koydum. Ondan sonra biz burada karşılaşınca yeni tanışıyormuşuz gibi yaptık. Anlatabiliyor muyum? Ne yapayım ben de kurtulayım diye yapıştırdım yalanı yani.
<laughs> Ay sen gerçekten eğlenceli bir adamsın. Seninle vakit geçirmek hoş olabilirdi ama maalesef...
Maalesef.
Maalesef evlisin tatlım.
Süreyya müsait misin?
Evet canım.
Müşteri menüleriyle ilgili bir problem var da konuşabilir miyiz?
Tabii tabii geliyorum şimdi.
Arkadaş, nasıl olacak bu iş ya? Evlisin diyor. Ne yapayım, boşanayım mı? Tövbe yarabbim olacak işte. Hayal oradan. Yandın oğlum Akif, yandın.
Akif iyi misin? Ne yapıyorsun burada? Ne konuşuyorsun ağaçla mıy mıy mıy?
Mıy mıy mıy. Ne konuşacağım? Mıy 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 çalıyorlar ne boş. Şimdi mıy mıy çalıyorlar ya Allah'ını seversen ya. Vallahi içimiz geçti kuruduk ya. Şuracıkta kuruduk kaldık birazcık eğlenmeyelim mi? Azıcık hareket etmeyelim mi ya? Hayır bunlar da hareketli çalıyor da benim istediğim kadar hareketli değil yani.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.